Cumhuriyet Halk Partisi Kemer Belediye Başkan Adayı Mustafa Gül'ün Çınarlı Kavşak'taki Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışı miting kalabalığında gerçekleşti.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Açılışa katılanlar Başkan Gül'ü asla yalnız bırakmayacaklarını ve her daim yanında olacaklarını söylediler.
Yedi iklim yedi renk, cennetin bir köşesi, tarihi kültürüyle dünyanın gözdesi.
Onurlu, gururlu hissediyoruz.
Her zaman arkasındayız. Geçen de beraberdik, gene beraberiz.
Vallahi e, Allah hakkımızda hayırlısını versin. İnşallah her şey iyi olacak.
Başkanın yanındayız.
Başkanımız başkan.
Her zaman da arkasındayız.
Yaklaşık üç bin kişinin katıldığı Seçim Koordinasyon Merkezi açılışında yirmi dört Ocak tarihinde yaşanan hortum felaketinde evleri ve iş yerleri zarar gören vatandaşlar, hayatını kaybeden Şerife Yumuşak ve halen arama kurtarma çalışmaları devam eden Kader Buse Acar da unutulmadı.
yirmi dört Ocak'ta meydana gelen felakette hayatını kaybeden merhume Şerife Yumuşak hanımefendiye Allah'tan rahmet, hala kayıp olan Kader Buse Acar kardeşimizin de bir an önce bulunmasını temenni ediyoruz ve kederli ailesine ve hepimize Yüce Allah'tan sabır niyaz ediyoruz efendim.
Açılış saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Yine seninle, yine hep birlikte sloganının ön planda tutulduğu Seçim Koordinasyon Merkezi açılışında konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Kemer Belediye Başkan Adayı Mustafa Gül, biz hep birlikte büyük bir aileyiz dedi ve şöyle devam etti.
Ve belediye başkanı aday adaylığımız açıklandı. bin dokuz yüz seksen altı yılında meclis üyesi adayı olaraktan karşınıza geldim. Yaşım bile tutmuyordu. O gün sahiplendiniz. seksen dokuzda aday bulunamadı. O zaman rahmetli Mehmet Emin Bey'in karşısına gittim, il başkanlığı adayım dedim. Ve çok büyük onur verdiniz. Beni o zaman da ikinci yaptınız. yüz kırk oyla seçim kaybettim Türkiye'de gencecik bir çocukken. Ama doksan dörtte o değeri siz geriye getirdiniz ve sahip çıktınız. otuz yıldır, otuz üç yıldır beni hep siyasette birinci ligde tuttunuz. Hiç üçüncü yapmadınız. Ya ikinci olduk ya birinci. Kazandık veya kaybettik. Ama saf dışı hiç bırakmadınız. Bir paşanız olarak, bir evladınız olarak bana hep sahip çıktınız. Ben de sizden hiçbir şeyimi saklamadım. Ne ailemi sakladım, ne yaşantımı sakladım, ne rakı içtiğimi sakladım, ne şarkı söylediğimi sakladım. Her şeyimi sizinle paylaştım.
Başkan Gül, arama kurtarma çalışmaları devam eden Kader Buse Acar'ın adının Kemer'in en güzel caddelerinden birisine verileceğini söyledi.
Nüfusa baktığımız zaman beş bin civarında öğrencimize tablet vermişiz. Kilometrelerce Unutmadık, unutturmayacağız. Kemer Belediyesi olaraktan o güzel evladımız inşallah bütün temennimiz sağ olaraktan bulunabilmesi ki on gün bir bir zaman geçti. Ama biz onu Kemer'imizin en güzel sokaklarında, parklarında ismiyle yaşatmaya devam edeceğiz. O bizim evladımızdır, Kemerlilerin evladıdır. Sonuna kadar da evladımız olaraktan kalacaktır. Tabii gelmedi biliyorsunuz, yirmi yıl on yedi yaşında bir arkadaşımız, sporcu arkadaşımız Çayırova'da vefat etmişti.
Kemer Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Kemer Belediye Başkan Adayı Mustafa Gül, belediye personellerine de seslendi. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kılıçdaroğlu'nun C H P'li belediyelerde çalışan personeller iki bin on dokuz yılından itibaren iki bin iki yüz lira maaş alacaklar sözünü hatırlatan Gül, biz bu sözümüzü yerine getirdik.
Bir parkta onun ismini, ailesinin ismini yaşatmaya devam ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, on dört Kasım'da genel merkezimizin genel merkezi ve belediye başkanı aday aday.
Bu para gecesini gündüzüne katarak çalışan ve çabalayan personelimize helal olsun dedi.
Tabii ki genel merkezimizin asgari ücret iki bin iki yüz lira olacak dedi. Biz de ayarladık. İlk maaşını arkadaşlarımız Şubat ayının birinde ilk maaşlarını iki bin iki yüz liradan aldılar. Genel başkanımızın talimatını yerine getirekten verdik. Arkadaşlarımıza helal hoş olsun. Kemer Belediyesi'nin her personeli, ki bunu yeni geçirdiğimiz tufanda da gördük ki her personeli arı gibi çalışıp bu rakamları her zaman hak etmişlerdir. Ama biz yatırımımızı işçimizin mutluluğu için sarf ettik. Onlar için kullandık. Tabii ki zaman zaman tahsilatlarımızı yapamadığımızdan on beş gün, yirmi gün her yerin başına geldiği gibi geç ödeme de yaptık. Gece ödediğimiz günler de oldu. Ama herkesin hiç kuruş almaca olmadan bunu kapattık. Evet, görüyorsunuz bir seçim sürecinde üç aydır bir çalkalanma.
Başkan Gül konuşmasının devamında D S P adayı Topaloğlu'nu eleştirdi.
Ben emniyetimizi, jandarmamızı ve savcılığımızı tekrar bir göreve çağırıyorum. Buradaki seçim ofisleri yapıldı, parti bayrakları asıldı, Sayın Cumhurbaşkanımızın resimleri asıldı, Türk bayrağı çekildi üzerine. Tabii parti resmini kaldırabilirsiniz, yeni bir parti koyacaksınız, partinin resmini veya afişlerini koyacaksınız. Ama bir Cumhurbaşkanının resimlerini koparıp attınız. O da yetmedi, Türk bayrağımızı o binaların üstünden indirdiniz. Bugün gazeteci arkadaşımız yayınlamış, bakarsanız bunu göreceksiniz. Türk bayrağı o partilerin üzerinden söküldü ve indirildi. Kimden korktunuz Necati Bey? İsmail Aka geziyor yanında, ondan mı korktun yoksa?
Türk bayrağına saygı duymayan hiç kimseyle bizim işimiz olmaz. Onların yanında da olmayız ama tabii ki Kemer halkının da hiç onlarla işi olmaz. Onların yanında da olmayız ama tabii ki Kemer halkının da hiç onlarla işi olmaz.
Milliyetçi Hareket Partili seçmenlere de seslenen Başkan Gül, ben şimdiye kadar olduğu gibi bugünden sonra da yanınızdayım.
Yine iki bin dokuz
Kapım size her zaman açıktır diyerek M H P adayı Yusuf Uras ve M H P İlçe Başkanı Hüseyin Kara'yı sert bir dille eleştirdi.
o zaman dört bölgede düğün Kemer, Samyama, Tekirova seçime girdi. Tekirova'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin binasının camları kırıldı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bayrakları, Devlet Bey'in resimleri, başbuğun resimleri oradan indirildi. Evet, ne yazık. Şimdi onu yapan iki kişi, birisi ilçe başkanı, birisi belediye başkan adayı. Onun için milliyetçi arkadaşlarımıza şunu söyleyeceğim. Sizin bayrağınızı yırtan, genel başkanınızın ve başbuğun resimlerini yırtanın markasında olacaksınız. Sizi iki dönem Kemer'de iktidar yapan paşanın yanında mı olacaksınız? Onun için milliyetçilik, cumhuriyetçilik yoldan geçerken birinin elle tutuşturduğu bir malzeme değildir. O yürekte olacak, yürekte. Yüreğinde cumhuriyet yoksa, milliyetçilik yoksa, Atatürkçülük yoksa senden zaten bir nane olmaz.
Sanatçı Ali Altay tarafından C H P adayı Gül için özel olarak hazırlanan seçim şarkısı da açılışa katılanlara dinletildi.
Yedi iklim yedi renk, cennetin bir köşesi, tarihi kültürüyle dünyanın gözdesi. Kemer için el ele, hep beraber yeniden, Mustafa Gül'e emanet Kemer ilçesi. otuz bir Mart sandığa, haydi Kemer bir daha. Mustafa Gül geliyor yeniden bir daha. Haydi Kemer sandığa.
Seçim Koordinasyon Merkezi'nin kurdele kesimini Cumhuriyet Halk Partisi Antalya Milletvekilleri, Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, il yöneticileri, ilçe teşkilatı, kadın kolları, gençlik kolları, belediye meclis üyeleri ve belediye meclis üyesi aday adayları hep birlikte yaptılar.
Dostluk kazanacak Mart'ın sonunda.
Kemer'in nüfusu dikkate alındığında e, ortaya çıkan kalabalık gerçekten kayda değer bir kalabalık. Kemerler Mustafa Gül Başkan'a sahip çıkıyor gördüğümüz kadarıyla. Bunun e, devam edeceğine de kuşku yok. Hayırlı olsun Kemer'e.
Tekirova buradaydı. Çok güzel oldu. Müthiş bir kalabalıktı. Hayırlı olsun. Başkanımıza şimdiden teşekkür ederiz.
Bugünkü programımıza katılan halkımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyoruz. Özellikle Göynük'teki hemşerilerime çok teşekkür ediyorum. Beni bugün yalnız bırakmadılar. Ee, yaklaşık bir yüz on yüz yirmi araç konvoyuyla bir yedi yüz kişilik kalabalıkla katıldık. Onlar her daim bizim yanımızda olduğu sürece biz onlara layık olabilmek için elimizden geldiği kadar çalışmaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle bu seçimi başarmak için yola çıktık ve başaracağız. Mart'ın sonu bahardır diyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Kemer'de aradığı başkanı ilk defa buldu. Mustafa Bey'le Ankara'da genel merkezde de çalıştım. Çanakkale'deki adalet yürüyüşünden beri beraber çalışıyorum, takip ediyorum. Gerçek bir C H P'li başkanı Kemer ilk defa buldu ve ben bunun için çok mutluyum. Kılıçdaroğlu'na bizzat verdiğim söz var. Mustafa Gül Kemer'in belediye başkanı olacak. Bu şimdiden bitmiştir. Seçim şimdiden bitmiştir. Bunu böyle inanın.
Çok güzel bir katılım oldu Murat Bey. Ee, Allah'ın izniyle başladık. Startı verdik, seçim startını. Çok güzel bekliyor bizi günler.
Mükemmel. Biz yine kazandık. Mustafa Gül'le beraber, hep beraber yine.
Mustafa Gül bu seçimde büyük başarı edeceğini düşünüyoruz. Kesinlikle ilçe örgütümüze ve halkımıza, Kemer halkına hayırlı olsun. Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Hep birlikte, birlikte yürüyeceğiz.
Kemer'de e, seçim bitmiş. Herhangi bir sıkıntı yok. Her şey kontrolümüz altında. Sayın Başkan Mustafa Gül gümbür gümbür artık miting havasında bir ofis açılışı yaptı. E, bir Nisan'ı bekliyoruz.